Sevgili Özgül Uğurtay, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi herkesi, kadın erkek herkesi etkileyen ve gerçekten çok önemli bir dert olan göz çevremizdeki bir göz kapağı kaldırma şikayetleri, yani göz kapağı düşüklüğü varsa, değil mi? Gözaltı torbalarınız varsa ee, ve gözünüz, göz çevrenizdeki elastikiyet azalmışsa bizi mutlaka izlemelisiniz. Göz çevresi estetiği e, en sık hangi problemlerde yapılıyor?
Hı hı. Ee, şöyle e, hastalar e, daha çok hangi şikayetlerle geliyor bize? E, genellikle tabii yaşla birlikte e, üst göz kapağımızda e, yavaş yavaş deformasyonlar başlıyor.
Şurada değil mi şöyle?
Evet e, ve e, hastalarımın en fazla sıkıntısı makyajı güzel yapamıyorum. Eyeliner'ı güzel çekemiyorum.
Çünkü niye orada bir et parçası birikiyor.
E, evet, evet, evet.
İstediğimiz gibi, yani bir de yüzü çok kötü gösteriyor. Yani şöyle düşük.
Evet, aynen ve e, hasta da zaten ameliyattan sonra hocam makyajlı fotoğrafımı sizle paylaşacağım gibi böyle güzel geri dönüşler alıyorum.
Ama çok güzel göz estetikleri yapıyorsunuz.
Ha, çok teşekkür ederim.
Bayılıyorum. Çok güzel.
Teşekkürler.
Sayfasına bir göz atın vallahi. Operatör Doktor Özgül Uğurtay'ın. Ee, peki bunları işte göz kapağı düşüklüğünde kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Mesela göz altında morluk varsa, elastikiyet azalmışsa.
Tabii e, başka şikayetler şöyle oluyor. Alt göz kapağı ile ilgili genellikle gözaltı torbaları, e, göz çevresindeki kırışıklıklar, gözaltı morlukları e, ve tabii ki sadece hani e, kırk elli yaş arası değil, elli altmış yaştan sonra da fonksiyonel olarak yani hastalar, e, yaşlılar e, biraz daha çevreyi göremiyorum, gözümün üstünde bir ağırlık var şikayetiyle de geliyorlar.
Hı, sağlık problemi de oluyor.
Onlar da çok mutlu oluyor. Tabii, tabii sadece estetik değil aslında, e, o da ağırlıktan hani kurtulma.
Sadece estetik değil.
E, hatta yapar yapmaz hani ameliyattan çıkarken hocam diyor hani bir görme alanım açıldı.
Bak hiç bunu düşünmemiştim.
E, evet, güzel.
Yani ileri yaşta göz kapağınızın üzerinde fazla deri varsa o sizin görmenize de engel oluyor, ağırlık yapıyor.
Evet, kenarı kapattığı zaman e, çevredeki hani görme alanınız daralıyor birazcık tabii.
Peki üst, üst göz kapağı estetiği ayrı, alt göz kapağı estetiği, kapak mı diyoruz buraya, ne diyoruz?
Evet, evet, evet.
Ayrı mı yapılıyor?
Alt. Ee, şöyle güzel bir soru. Bazı hastalarda aynı seans yapıyoruz, bazılarında ise ayrı yapmayı tercih ediyoruz. Eğer alt göz kapağında cilt gereceksem ben genellikle ayrı yapmayı tercih ediyorum. Çünkü iyileşmesi sıkıntılı olabiliyor hem üstü hem altı yaparken. Ama genç bir hastaysa, sadece gözaltı torbaları varsa, ona bir kesi yapmayacaksak, içten alacaksak o zaman e, üst alt birlikte de yapabiliyoruz.
Ee, Özgül Hanım, ben en çok neden korkuyorum biliyor musunuz? Göz çevresi operasyonda ve estetiğinde. Yani Allah muhafaza yaparım da böyle gözüm böyle, böyle açık kalır mı? <laughs> Hastalar size soruyordur.
Evet, evet. Doğru.
Ne bileyim, anlam ifadesi olur mu?
Kesinlikle.
Yüzümde bir değişiklik olur mu? Çünkü bununla ilgili hani kötü örnekler de görüyoruz ya.
Evet.
En çok korktuğum bu.
Evet, gerçekten hastalarımın da daha ben ölçüyü alırken hocam E, açık kalmayacak değil mi?
Tabii.
Hocam ben değişmeyeceğim değil mi?
E, çünkü böyle gözler görüyoruz.
Yani evet evet çok haklısınız.
Ama sizinkiler çok başarılı.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Çok başarılı.
<laughs> Evet, o Allah vergisi diyelim <laughs> anneden gelen.
Bu bir yetenek galiba yani, yani hakikaten yani hekimin de iyisini seçmek lazım bu konuda.
Ee, e, yani ölçü en önemli şey o yüzden. Olmaması için ne yapıyoruz ee, Nur Hanım? Genellikle ben hasta otururken bir ölçü alırım. Yatarken tekrar bir ölçerim. Zaten ameliyat esnasında daha böyle bisturi ya da radyo frekansımızı değdirmeden tekrar cetvelim vardır. Tekrar. Yani bu aslında terzilik işinin e, çok daha titiz e, versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Aslında bütün iş ölçü. Sonrasında artık hastayı yatırıp planladığınız ve çizdiğiniz şekilde işlemi yapmak kalıyor.
Peki dikiş izi gözüküyor mu gözde?
Ee, o da hastalarımın çok e, kaygı duyduğu bir konu. Ee, iz konusu gerçekten kişiye göre çok değişiyor. Yani hepimiz biliriz hani bir yerimiz çizildiğinde kimisinde iz kalır, kimisinde hızlı iyileşir.
Bir de bu göz yani kapatacağım bir yerde de değil.
Evet, evet ama olmaması için bazı şeyler yapıyoruz kendimiz hani kişisel, evet e, mesela dikiş tekniği, e, dikiş materyalinin kalitesi.
Kendi teknikleriniz.
Mesela eriyen dikiş kullanmıyoruz.
Hmm.
Eriyen dikiş her zaman böyle pratik gibi görünür.
Ondan operasyonunuz o kadar başarılı.
Evet, evet. Yani orada hani iz konusunda yüzde doksan hastamız gerçekten hani iz konusundan sıkıntılı değil. Diğer hani yüzde onluk kısım kişisel bazı özellikler, ki bir de kişisel bakım da önemli. Yani biz o operasyonu yapıyoruz ama sonrasında hastanın koruması, ona bakması, o da çok çok önemli.
Çok önemli tabii. Yani iz kalmıyor diyorsunuz.
Evet.
Kaç günde iyileşiyor?
E, genellikle üst göz kapağında biz üçüncü gün, yani üçüncü güne kadar morluklar ve şişlikler oluyor tabii ki. Ama üçüncü günden sonra birden dramatik olarak iyileşmeye gidiyor hastanın gözü. Ee, o da kişiye göre değişir ama bir hafta sonra çok rahat, e, yani işine dönebilir hasta.
Peki mesela ben daha önce böyle bir operasyon yaptırdım ve göz şeklimden mutlu değilim. Tekrar ikinci operasyonu yaptırabiliyor muyum?
Tabii eğer e, gerçekten orada bir cilt, e, bizim alacağımız kadar cilt duruyorsa, düzeltilecek bir kısım varsa onu tabii ki planlayıp yine ölçerek, ikinci operasyon her zaman daha önemlidir. E, dikkatlice e, alıyoruz.
Bir şey daha soracağım. Ee, benim için şu da çok önemli. Göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı. Yani e, göze estetik olarak çok güzel bir görünüm sağlarken işlev de çok önemli yani.
Evet.
Gözünüzün görmesine engel olmaması gerekiyor. E, gözaltı torbalarını soracağım. Çok önemli çünkü insanı yorgun ve mutsuz gösteriyor. Bize gö- göz altındaki morluklar, bunlar da gider mi?
Evet. E, gözaltı torbaları e, genç yaşta bile olduğu için hasta popülasyonum sadece hani yaşı ileri hastalar değil aslında. Gözaltı torbalarımız e, gerçekten bizi mutsuz ediyor. Aynaya baktığımızda.
Çok.
E, bunu nasıl çözüyoruz? Aslında çok güzel bir yöntem de var. Hani bir evet, cerrahisiz hani ışık dolgusuyla yaptığımız ameliyattan korkan hastalara tabii o kısmı hani biraz daha, tabii o birazcık böyle heykeltıraşlık gibi o ışık dolgusuyla bir şekil veriyoruz.
Yorgun gözüküyor insan. Aa.
Ee, Ya da cerrahi olarak alıyoruz.
Yine diyorsunuz Özgür Uğurtay e, <laughs> tekniği konuşuyor burada.
Hatta içten. Evet. <laughs>
Güzel bir şey. Işık dolgusu o zaman ameliyat gibi bir şey değil.
Değil. Ee, biz hani on beş yirmi dakikada yaptığımız, evet.
Ya buraları mı dolduruyorsunuz?
Hatta sabah uğruyor hastalarım, sonra işlerine gidebiliyor.
Aa.
Hiçbir morluk veya bir sıkıntı olmuyor. Ne yapıyoruz? Bir de ışık dolgusu yanlış bilinebiliyor Nur Hanım. Hani buradan en azından e, ben de hani göz, sanki gözaltı morluklarını hani ben ışık dolgusu yapınca acayip aydınlanacak, gözaltım pırıl pırıl olacak gibi bir hayal var.
Değil mi?
O değil aslında.
Ha.
Ee, biraz da İngilizceden yanlış çevrilmiş. E, hafif dolgu anlamındadır light filler aslında. Hafif bir dolgudur çünkü hassastır. Tam hassas bölgeye yaptığımız için. Asıl biz ne de kullanıyoruz onu söylemek istiyorum. Yüzümüz düşüyor zamanla tabii. Yüz düşünce şurada bir oluk ortaya çıkıyor.
Hmm.
Göz altımızla yanak arası. İşte onu dolduruyoruz.
Evet.
O zaman hastadaki o e, halka gibi görünümler, gözaltı halkaları düzleşiyor.
Ve de o da insanı çok yorgun ve daha ileri yaşta gösteriyor.
Evet. Evet, hasta çok mutlu oluyor tabii. Hemen böyle aynayla bu, hani o anında görüyorsunuz çünkü o değişikliği.
Çok iyi bir şey.
Evet.
Yani hemen o e, geri dönüşümünü hemen görüyorsan muhteşem bir şey. Peki ağrı acısız oluyor mu yaparken?
Işık dolgusunda hayır. Zaten e, kanülle yapıyorum. Yani iğneyle yapmıyoruz.
Hı hı.
Minik bir yerden e, çok e, hassas bir iğneyle açıp sonra kanülle, güvenli olması açısından kanülle yapmak lazım. Çünkü tabii tabii konuşa konuşa.
Ben uyanık oluyorum ama o sırada, değil mi? E nasıl buradan kanül sokuyorsunuz? Acı olmuyor mu?
Yo hayır. Hiç, hatta hastalar böyle çok tedirgin geliyor. Aa bir şey yokmuş burada hani e, rahat. Çünkü on beş yirmi dakika sürüyor. Ama sohbet ede ede o kanülü hissetmiyorsunuz çünkü.
Tamam, o kanülü soktunuz, ışık dolgusunu yaptınız. Birdenbire göz altındaki torbalar gitti, o halkalanma, o çukur gitti. Ne kadar sürüyor bu? Yani e, kullanma
E, kullandığımız tabii ki marka e, şey ama tabii ki onu e, vermeyip hani iki üç yılı buluyor.
güzel.
Evet, iki üç yıl hani size o korkunuzdan en azından gözaltı torbası operasyonu olmayayım, biraz erteleyeyim, biraz kendimi göreyim diyen hasta için güzel bir yöntem.
Peki buradaki mesela kırışıklıklara bir formülünüz var mı?
Ee, tabii hepimizin bildiği bir botoksumuz var. Çok güzel bir ürünümüz biliyorsunuz. <laughs> Ee, ve e, onunla, onunla birlikte artık günümüzde o kadar çok e, hani güzel dolgular çıktı ki ince yüzeyel dolgu, inanılmaz ürün var biliyorsunuzdur siz de.
Süper, doğru.
Yani e, korkunç bir kozmetik üzerine.
Doğru tekniği bulmak lazım.
Evet, evet.
Bir de yani estetikte ve işte yapılan uygulamalarda çok abartmamak lazım. Böyle minik dokunuşlarla güzelliğini.
Kesinlikle. Evet. Benim en sevdiğim.
Evet.
Evet. Yani minik ama güzel. Ben bana da hani o tarz hastalar zaten geliyor. Hani mütevazi, hoş.
Çok güzel. Yo ben e, biliyorum sizin göz operasyonlarındaki başarınızı, çok güzel yani gerçekten e, Kendinize ait bir tarzınız var, onu söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey daha soracağım. Şimdi biz bu operasyonları yaptık. Mesela bu dönem uygun mu onu yapmak için? Ne bileyim hani önümüz yani yaz ayındayız.
Yaz, evet, evet.
Güneş, deniz vesaire etkiler mi?
O da bugünlerde en fazla aldığım soru. Sormanız çok iyi oldu burada yayında. Ee, şimdi e, aslında mevsimi yok ama tabii ki e, şimdi Şubat ayında yaptığım hasta da bu yaz koruması gerekiyor gözünü.
Hı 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 hı.
Yani bir yaz korumanız gerekiyor zaten. Ee, mesela şu anda da operasyon olabilirsiniz ama tabii ki ne yapacağız? O yazı güneş koruma kremle, şapkayla. E, zaten günümüzde artık güneş de o kadar masum değil.
Değil.
İnanın ben de öyle geziyorum zaten yani hani plajda e, çünkü cildimizde de lekeler de yaptığı için e, ama özel bir hani e, güneşten korunmanın ötesinde bir ek bir korunmaya gerek yok.
Tabii.
Normal bir ay sonra denizinize girebiliyorsunuz, havuza girebilirsiniz. Rahatça hani yaşantınızı.
Şimdi hep bak bugün bugün bir şey farkındalık e, yarattı bende. Biz göz kapağı operasyonlarını hep estetik olarak düşünürüz ama şuradaki deri fazlası e, bir göz hastalıkları uzmanı diyor ki görmeni de engelliyor. Orada bir ağırlık yapıyor.
Evet.
E, bununla birlikte bir baş ağrısı yapar mı? Yani, yani göz kapağındaki fazlalık nelere yol açar?
Evet. Evet, e, teşekkür ederim soru yine çok güzel. <laughs> Evet, e, şöyle e, fazlalık evet güzel.
Siz bugün bütün sorularımı çok beğendiniz.
E, şöyle e, göz kapağının üstündeki ağırlık tabii ki hastayı zaten rahatsız ediyor. Uykum geliyor diyor mesela hastalar. Daha erken uykum geliyor.
Ha.
Bu tarz şikayetle gelen oluyor. Onun dışında gerçekten bir aydınlık hani burada çünkü şöyle hani elinizle bile yapsanız kapansa hani kenarı özellikle yaşlı hastalarımda çok mutlu oluyorlar.
Çok önemli o. Ve onu botoks kaldırmıyor.
Sulanma tabii tabii.
Sulanma da yapıyor mu?
Sulanma da yapıyor. Çünkü o bası yaptığı için gözyaşı bezimiz de hemen zaten burada bizim.
Aa,
E, o da bası yaptığı için sürekli bir sulanma şikayeti de olabiliyor hastada. E, gerçekten hani bu hastalarımın geri dönüşüyle de bildiğim bir şey.
müthiş bir şey. Yani e, sadece göz estetiğini estetik olarak düşünmeyelim. Sağlık için çok önemli.
Evet.
Gözde sulanma yapıyor, görmeyi engelliyor, baş ağrını arttırıyor.
Hı hı.
Peki bir soru daha soracağım. Mesela geldim, göz, göz estetiği yaptıracağım. Şimdilerde çok moda ya, kadınlar için söylüyorum bunu, erkekler için değil. Badem göz yaptırmak istiyorum.
Evet.
Yani Özgül Hocam göz kapağımdaki ağırlıktan kurtulayım, bir de şöyle bana badem göz yapın dediğimde olabiliyor mu?
E, tabii ama burada doğru hastayı, yani doğru hastaya doğru uygulama yapılması her şeyde olduğu gibi çok önemli. Her hastaya her şey olmuyor aslında. Hmm. Bunu ben söylüyorum hastalarıma. Badem göz tekniği şu aslında. E, gözün kenarını, köşesini e, birazcık yukarıya doğru kaldırıp evet kemiğe doğru alıyoruz.
Şurasını şöyle.
Biraz daha çekici bir görünüm. E, evet güzel oluyor.
Güzel oluyor.
Ama e, bu en çok fayda gören hastalar kimler biliyor musunuz?
Kimler?
Şöyle biraz baygın bakışı olan insanlar var. Özellikle göz bebeğiyle alt kapak açıklığı olan.
Doğru.
Onlar acayip mutlu oluyor. Çünkü hani e, sizin gibi gözleriniz, madem siz benim gözlerim beyaz, sizin badem şeklinde mesela.
Öyle mi?
Evet evet e, gerçekten öyle. Hani bizim asıl badem göz dediğimiz bu. E, ama daha bir temporal lift, hani cat eye, fox eye dedikleri duymuşsunuzdur. Kedi göz. Onu ben yapmıyorum. Hani o daha bir çekik.
Hmm. O yüzden sizin yaptığınız her şey çok güzel, çok doğal.
E, teşekkür ederim.
Öyle açık değil. E, anlamıyorsun bile. Yani göz operasyonu olduğunu anlamıyorsun bile.
Evet. Ben de onu hani seviyorum. Kibar, küçük bir dokunuş ama e, hastaya çok teşekkür ederim.
Sizin gibi.
Çok naziksiniz.
Vallahi çok, yani işinde çok başarılı hekimlere bayılıyorum.
Çok teşekkürler.
Ve doğru hekim seçme konusunda her seferinde size söylüyorum. Çünkü bu yüz başka bir şeye benzemez. Yani saklayamazsın da gözünü.
Evet.
Ama göz çok önemli. Ne demişler?
Evet.
Kaş göz, gerisi söz.
Gerisi söz <laughs> demişler. Evet.
<laughs> ee, operasyon ne kadar sürüyor? Kaç saat sürüyor?
E, üst kapak estetiğinde genellikle kırk dakika ile bir saat. Hani böyle yirmi dakika gibi bir e, şey var insanların kafasında. Çünkü biz üst göz kapağında sadece deri fazlalığını almıyoruz.
Hı hı.
Oradaki kasları güçlendiriyoruz. Oradaki yağ fıtıklaşmaları varsa kasın arasında biz görüyoruz.
Hı hı.
O yağ fıtıklarını gerektiği kadar yine gözün çökmeyeceği şekilde e, gerektiği buralarda görmüşsünüzdür bazı insanlarda top top e, hani onlar yağ torbaları, yağ fıtıklaşmaları, onları toparlıyoruz gerektiği kadar.
Evet. Evet.
E, o yüzden bizim operasyonumuz hani yirmi dakika gibi bir e, reklam yapamam. Hani kırk dakika ile bir saat sürüyor. Sağlıklı olan da bu bence. Tek tek dikiş atıyoruz, nakış yapıyoruz öyle.
En, en sevdiğim hekim doğruyu söylüyor.
Evet.
Yani hani acımayacak deyip de acıtan, işte on dakika sürüp deyip de bir saat kaldığın operasyonlar gerçekten bana hiç güven vermiyor.
Evet.
Sevgili Özgül Uğurtay, sizi ağırlamaktan çok şeref duydum. Çok teşekkür ediyorum. Bir de yaptığınız o güzel işlerin e, halka da ulaşması için e, buradan seyircilerimize bilgilendirmek istedim.
Ben teşekkür ediyorum.
Instagram'ınız var mı? Oradan takip etsinler sizi.
E, tabii. Evet. Çok teşekkürler. Sevinirim tabii ki.
Operatör Doktor Özgül Uğurtay. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz.
Ayaklarınıza sağlık. Yine bekleriz siz de.